Herkese hayırlı günler. Anadolu'muzun yüzyıllardan beri süren, Develimizde de ablalarımızın faaliyet gösterdiği yufka ekmek yapımı için sizlerleyiz.
Bitmeyen bir emek, tükenmez bir sabır ister. Ekmek, Dicle kadar kutsaldır bu toprakların insanı için. Bu yüzden Anadolu kadını sofra başında en ihtimamlı halini alır. Kolay değil. Ellerinin hüneri, suyun, toprağın ve güneşin mahsulüne son halini verecek.
Develimizde el emeği göz nuruyla Develi ablalarımızın ekmek yapımını sizler için çekim yapmak istedik. Yanımızda Gülten ablamız var. Gülten ablamız Develi yufka ekmek yapmayı ticaret haline getirdi. Ekmek parası kazanmak için Develi'deki ablalarımızla beraber ekmek yapıp sipariş alıyorlar. Evet Gülten Hanım. Develi'de nasıl faaliyet gösteriyorsunuz?
Develi'de böyle yufka yapıyoruz. Tandır yufkası. Tane hesabından vatandaşlara böyle bir hizmet veriyoruz.
Sipariş üzeri çalışıyorsunuz, doğru mudur?
Sipariş üzeri çalışıyoruz. İşte vatandaşlara böyle bir şey. Hem bize arkadaşlarla gelir kapısı, çoluğumuza çocuğumuza yardımcı olmak adına. Hem vatandaşlar da şimdi böyle bir sistemi kurup her yerde yapamıyorlar. Her taraf bina olduğu için talep de çok oluyor.
Evet.
Elimizden gelenin iyisini yapmaya çalışıyoruz.
Siparişlerinizi telefon üzerinden alıyorsunuz.
Telefon üzerinden alıyoruz. Gelip buraya da veriyorlar birebir.
Öyle yapılıyor. Yapıldığı zaman götürüp teslim etmesi de oluyor. Gelip kendileri de aldıkları oluyor.
Evet. Peki benim bildiğim kadarıyla ekmekten hariç başka şeyler yapıyorsunuz galiba Develi halkı için.
Evet, mantı sarıyoruz, yaprak sarıyoruz, içli köfte, yufka ekmek, şeyde dükkanımız var. Gülen Eller diye Mutlu Fırın'ın karşısında. Kışın dahi yufka ekmeğimiz olacak. Yani orada evet tane tane sulayıp da satma
Devamlı yufka şansınız var.
imkanımız da var. Öyle de yapacağız.
Peki fiyatlarından bahseder misiniz? Fiyatlar nasıl Develi halkının bilgi alması için?
Fiyatlar ekmeğimizin tanesi 180 TL. Kuruş pardon. Mantımızın kilosu 45. İçli mantımızın kilosu. Her şey bize ait. 40, 45. Malzeme karşıya ait olursa da 35. Eriştemiz var. Tırnak kesimi erişte. Onlar da 25. Çorbalık diyoruz. Çorbalık.
Evet.
Kare makarna. Onlar da aynı fiyat 25 lira. Yani
Bu şekilde faaliyet gösteriyorsunuz.
evet. Evet.
Ekmeğinizi çıkartıyorsunuz.
Evet, şükür arkadaşlarla birlikte birbirimize yardım ederek, birbirimize katkı sağlayarak bu işleri yapıyoruz.
Sağlayarak. Teşekkür ediyoruz Gülten Hanım.
Sağ olun. Ben size teşekkür ediyorum.
Sağ olun.